70. Gece olunca Şehrazat yeniden söze başlamış. Şarkan babasının mektubunu okuyunca eniştesi Mabeyinci'yi çağırtmış ve ona seninle evlendirdiğim genç esireyi hemen bana gönder demiş. Nüzhet geldiğinde de Şarkan ona ey hemşirem, babamızın şu mektubunu oku ve hakkında ne düşündüğünü söyle demiş. Nüzhet de mektubu okuyarak senin düşüncen her zaman üstündür ve tasarladıkların en iyisidir. Ama bana sorarsan sana en ateşli arzumun ana babamı ve ülkemi görmek olduğunu söylerim. Ve senden kocam baş mabeyincinin eşliğinde beni gidip babama Bedevi ile geçirdiği serüveni ve Bedevi'nin beni tacire, tacirin de sana sattığını, senin de beni birlikte yatmaksızın nasıl baş mabeyinci ile evlendirdiğini anlatabilmem için yollamanı rica ediyorum demiş. Şarkan da ona peki öyle olsun demiş. Bunun üzerine Şarkan kendisinin emirin eniştesi olduğunu bilmekten uzak olan baş mabeyinciyi çağırtmış ve ona Şam'ın yıllık gelir vergisini götüren kervanın başında Bağdat'a gideceksin. Sana evlenme yoluyla verdiğim genç esireyi de yanına alacaksın demiş. Baş mabeyinci de ona işittim ve itaat ettim cevabını vermiş. Bunun üzerine Şarkan güzel bir devenin üzerine onun için büyük bir tahterevan hazırlatmış, bir diğerini de yolculuğa çıkacağı Nüzhet için hazırlatmış ve baş mabeyincinin eline Şah Ömerü'n Neman için bir mektup vermiş ve bahtsız Ebrize'nin üç değerli mücevherinden biri olan altın zincire takılı taşın boynunda kalmasına özen göstererek küçük kız talihin kudretinin yanında sarayda alıkoyduktan sonra onlarla vedalaşmış. Çocuğu da saraydaki süt ana ve hizmetçilerin bakımına bırakmış ve Nüzhet çocuğunun hiçbir şeyden yoksun kalamayacağından güven duyunca kocası Mabeyinci ile kentten ayrılmış ve her biri iki değerli hecin devesi üzerine yerleşerek kervanın başında yol almışlar. Öte yandan tam o gece hamam külhancısı ile Davül Mekan gezinti yapmak üzere dışarı çıkıp Şam'da valinin sarayına doğru ilerlemiş bulundukları sırada develeri ve katırları ve meşale taşıyıcıları görmüşler. Bu sırada Davül Mekan hizmetçilerden birine bütün bu yükler kime ait diye sormuş. Adam da ona bu kervan Şah Ömer'ün Neman'a Şam kentinin vergisini götürecek diye yanıtlamış. Bunun üzerine Davül Mekan peki kervan başı kim diye sormuş. Adam da bilimden ve bilgelikten yana çok üstün nitelikte olan genç cariyenin kocası Baş Mabeyinci diye yanıt vermiş. Bunun üzerine Davül Mekan Dolu dolu ağlamış çünkü kız kardeşi Nüzhet'in ailesinin ve ülkesinin anısı gönlüne dolmuş ve iyi yürekli Külhancı'ya "Ah babacığım, biz de bu kervanla gitsek" demiş. Külhancı da ona "Ben de seninle gelirim. Kudüs'te senin yanında bulunduktan sonra Bağdat'ta yalnız gönderemem" demiş. Davül Mekan da "Ey babacığım, seni seviyor, sana saygı duyuyorum" diye yanıt vermiş. Bunun üzerine Külhancı her şeyi hazırlamış, eşeğin üzerine semer ve heybe, heybeye de azık koymuş. Giysinin eteklerini beline toplamış, bir kemerle de iyice sıkıştırmış. Davül Mekan'ı da eşeğin üzerine bindirmiş. Davül Mekan da ona "Sen de arkama bin" demiş. Fakat Külhancı "Sen beni merak etme efendim, ben yürüyerek tüm hizmetinizde bulunmak istiyorum" diyerek onun önerisini geri çevirmiş. Davül Mekan da hiç değilse bir saat kadar eşeğin terkisine binip dinlenmen gerek demiş. O da olur da çok yorulursam bir saat kadar biner dinlenirim demiş. Bunun üzerine Davül Mekan ona "Ey babacığım, gerçekte şimdi sana bir şey söyleyecek durumda değilim ama aileme kavuşur kavuşmaz senin iyiliklerini ve bağlılığını nasıl karşılayacağımı göreceksin demiş. Ve kervan gecenin serinliğinden yararlanarak yola koyulunca Külhancı yürüyerek, Davül Mekan eşek sırtında onu izleyerek kervana katılmışlar. Bu sırada Başmabeyinci ve eşi Nüzhet sayıca kalabalık izleyicileriyle her biri cins bir hecrin devesine binmiş kervanın önünde gidiyorlarmış. Ve böylece bütün gece gün doğuncaya kadar yol almışlar. Sıcaklık çok fazla olduğundan baş mabeyinci ve hurma ağacı kümesinin gölgesinde durup mola verilmesini buyurmuş. Bineklerden inip istirahat edilmiş ve develere ve yük hayvanlarına su verilmiş. Ondan sonra yola çıkarak daha 5 gece yol almışlar. Bu sürenin sonunda bir kente ulaşıp orada 3 gün kalınmış. Sonra yeniden yola çıkılıp Bağdat kentinin yakınlarına gelinceye kadar yolculuklarını sürdürmüşler. Bunu da ancak Bağdat'tan esebilecek olan serin yelin esintisinden anlamışlar. Fakat anlatısının burasında Şehrazat sabahın olduğunu görerek susmuş. Şah Ömerü'n Neman ve Şaşırtıcı Güzellikteki İki Oğlunun öyküsünün 28. bölümünde buluşmak üzere. Hoşça kalın.